Planı değişikliği İzmir'de vatandaşla belediyeleri karşı karşıya getirmeye de devam ediyor. E, son olarak Çiğli'deki yeni imar planı tepki çekti. Vatandaşlar tapulu yerimizi gecekondu muamelesi yapıyorlar. Müteahhitler kapıda arsamıza çökmek istiyorlar açıklamasında bulundu.
Gibi imar barışını yaptık. Ben iki bin on sekiz yılında imar barışından yararlandım. Üç daire evim var.
Evet, bu şekilde.
Ee, hepsi resmi tapulu. Kaçak bir e, durum söz konusu değil. Elektriği, suyu ayrı.
İzmir'in ilçe belediyeleri yeni imar planlarını devreye almaya başladı. Ancak imar barışı sayesinde tapularını alan vatandaşlar tedirgin. Çiğli ilçesine bağlı Ahmet Efendi mahallesindeki plan değişikliği tepki çekti.
Var. Ama insanların artık sabrı kalmadı. Belediyenin insafına kaldı. Meclis üyelerinin insafına kaldı.
İddiaya göre iki bin yirmi dörtte yürürlüğe giren yeni imar planı vatandaşların bilgisi dışında hazırlandı. Tapulu arsalar rızaları olmadan yeniden şekillendirildi. İnşaat firmaları ortaklı tapulu arsalar için ortaklığın giderilmesi davaları açarak icra yolu ile satın alma sürecini başlattı.
Binamızı, dairemizi satamıyoruz. Neden? Çünkü hepsine tedbir konmuş. Bunu e, biz bu duruma yani belediye yüzünden geldik. Mecliste bile konuşulmuyor. Mecliste bile kızıyorlar yani buna.
Kimi tapuda belirtilen metrekarenin azalmasından endişe ediyor, kimi de bütün varını yoğunu harcayarak yaptığı evini terk etmek istemiyor.
Ya yüz defa gelmişimdir. Hepsi bana oradan kovuladı. Bizi yerimizden hiç gönderemez. Benim hiçbir şeyim yoktu. Ben oraya veremem.
Ahmet Efendi Mahallesi sakinleri sürecin şeffaf yürütülmesini ve hak gaspı girişimlerinin durdurulmasını istiyor.
Aç susuz yaptım, aç susuz. Susuz kaldım, aç kaldım. Belediye başkanı duysun buna. Vermiyor. O kadar, vermiyor.
Evet, İzmirler bir hayli dertli.